Elbiselerdeki e, desen, mesela yoğun desenli, çiçek baskılı desenli elbiselerde daha e, rengi çok yoğun olmayan ve baskısız e, deriler tercih edilmelidir. Mesela yılan desen ve çiçek desenli bir elbise yorucu olacaktır göz için. Onun için daha e, sade derilerden oluşan e, çantalara yönlenmeleri gerekir alırken. Onun dışında çok klasik elbiselerde her zaman için yine spor olmayan, yani relax dokulu derilerden ziyade rugan veya analin, yani düz ciltli derilerde olan çantalar tercih edilmelidir. Türk bayanları uyuma özellikle çok önem verirler. Fakat burada kurtarıcı bir şey daha vardır. O da lame ve dore renkler. Çünkü çok desenli bir elbisede birkaç renk, çantada da birkaç renk olduğunda çok göz yormaktadır. Dolayısıyla ya bir renk seçebiliriz o elbisede olan veya lame veya dore kullanacağımız herhangi bir çanta da bizim için kurtarıcıdır.